Türk milletinin gönlünde Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ayrı bir yeri olmuştur. Türkler İslam'ı kabul ettikten sonra Allah'ın sevgili peygamberi Hz. Muhammed'i her zaman çok sevmiştir. Şimdi Türkler Hz. Muhammed'e olan sevgilerini ve bağlılıklarını çocuklarına Muhammed, Ahmet, Mehmet isimlerini vererek göstermişlerdir ki çevrenizde çok fazla duyuyorsunuz. Kendi öğrencilerimiz de var zaten Muhammed, Ahmet adında. Peygamberimize olan bu sevgimizi biz onun isimlerini vererek göstermişizdir. Da böylece Hz. Muhammed'in adını yaşatmayı amaçlamışızdır. Bu isimlerden esinlenerek de Türk askerlerimize ne deriz biz? Mehmetçik deriz, öyle değil mi? Mehmetçik nereden geliyormuş? Peygamber Efendimiz'e sevgimizi ifade etmek için, onun adını yaşatmak için kullanıyormuşuz. Boşluğa Mehmetçik yazıyoruz. Devam edelim. Türk milleti Hazreti Peygamber'in adı anıldığında salavat getirmeyi ona olan sevgi ve saygının bir gereği olarak görmüştür. Şimdi bizim toplumumuzda Peygamberimizin adı geçtiğinde sallallahu aleyhi ve sellem deriz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed deriz. Hatta fark ettiyseniz bunu derken de insanlar ellerini göğsüne koyarlar. Öyle değil mi? Bunu neden yaparlarmış? Hani bu eli göğüse koyma hani nereden geliyor bu şekil, bu işaret? Peygamberimizin adı anıldığında kalpleri çıkacak gibi olurmuş. Kalpleri çıkacak derecede atarmış. Bu yüzden de insanlar ellerini kalplerine bastırırlarmış. Bu gelenek de oradan geliyor. Hazreti Peygamber'in adı anıldığında salavat getirme ile ilgili Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin 56. ayetinde şöyle geçiyor. Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin buyurulmaktadır. Bizim salli ve barik dualarımız var, öyle değil mi? Aslında salli ve barik duaları da salavat niteliğinde dualardır. Namazların her oturuşunda değil, son oturuşunda ikindi ve yatsı namazının sünnetlerinin ikinci oturuşunda biz salli barik dualarını okuyoruz. İçeriğindeki anlam itibariyle Peygamberimize salavat diyebiliriz.
Salat ve selam Hz. Muhammed'in üzerine olsun anlamında Allahümme salli ala Muhammed denilerek ona olan sevgi ve bağlılık ifade edilir. Salavat getirmenin farklı ifadeleri ise şunlardır. Sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah gibi ifadeleri söylemek salavat getirmektir. Salavat ne demek? Salat, selam, salavat. Peygamber Efendimiz'e sevgi ve saygımızı göstermek için gösterdiğimiz dualardır. Hz. Muhammed'in doğumu ülkemizde her yıl Nisan ayında Kutlu Doğum Haftası olarak kutlanır. Ya da biz bunu nasıl kutluyoruz? Peygamber Efendimizin doğduğu Rebiülevvel ayını geldiğinde Hicri takvime göre Mevlid Kandili olarak kutluyoruz. Doğum Haftası adı altında çeşitli etkinliklerle kutlanması Türk milletinin Hazreti Peygamber'e olan sevgisinin bir göstergesidir. Sözlükte ev halkı anlamına gelen Ehl-i Beyt, Hazreti Muhammed'in ev halkı ve aile fertleri için kullanılan bir kavramdır. Şimdi şunun altını çizin siz bir. Ev halkı, Ehl-i Beyt. Sizin karşınıza çıkacak şeyler bunlar. Ehl-i Beyt kimdir ya da Ehl-i Beyt ne demektir? Ev halkı, kimin ev halkı? Peygamberimizin ev halkı. Ehl-i Beyt'i ne için kullanıyormuşuz? Peygamberimizin ev halkı ve aile fertleri için kullanılan bir kavram. Bu terim hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimizin ev halkı anlamında kullanılıyor. Genel düşünceye göre Ehl-i Beyt, Peygamberimizin kızı Fatıma, damadı Ali, torunları Hasan ve Hüseyin'den oluşmaktadır. Şunların altını çiziyorsunuz. Hazreti Fatıma'nın, Hazreti Ali'nin, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in altını çiziyorsun. Çünkü genel düşünceye göre Ehl-i Beyt denilince, ev halkı denilince bu dört isim zikredilecek. Şimdi Hazreti Fatıma Peygamber Efendimiz'den sonra devam eden, yaşamaya devam eden, çünkü diğer bütün çocuklar Peygamber Efendimiz hayattayken vefat etti. Peygamber Efendimiz vefat ettikten sonra de yaşayan tek çocuğu Fatıma'ydı. Zaten Peygamberimizin soyu da Hazreti Fatıma'dan devam etti. Fatıma kiminle evlendi? Hazreti Ali ile. Bunların çocukları kim? Hasan ve Hüseyin. Bu dört ismi çok iyi biliyorsun. Ehli Beyt denilince senin aklına Fatıma, Hazreti Ali, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin gelecek. Buraya atar ki Hazreti Osman der. Hayır, Osman'ı almıyoruz. Ne bileyim, ne der? Hazreti Ebu Bekir der. Ev halkından mı? Almıyoruz. Bu dört ismi biliyoruz. Ehl-i Beyt denilince aklımıza Hazreti Fatıma, Hazreti Ali, torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin gelecek. Devam ediyorum. Bir gün Hazreti Peygamber torunları Hasan ve Hüseyin'i dizlerine almış, bir koluyla Hazreti Fatıma'yı radıyallahu anh, diğer koluyla da Hazreti Ali'yi kucaklamış. Ellerini açıp şöyle dua etmiş. Allah'ım, bunlar benim ehli beytimdir. Bunlardan günahı gider ve bunları tertemiz kıl. Bu hadise göre de kimleri kastediyor? Bunlar benim ehli beytimdir diyerek bir kolunu Hasan'a almış, bir kolunu dizlerine Hasan'la Hüseyin'i almış. Bir koluyla Hazreti Fatıma'yı, diğer koluyla Hazreti Ali'yi kucaklamış. Bunlar benim ehli beytimdir demiş. O yüzden ehli beyt denilince aklımıza kimler geliyor? Hasan, Hüseyin, Fatıma ve Ali geliyor. Şurada da bir örnek hadisimiz var. Nimetleriyle sizi beslediği için Allah'ı sevin. Beni de Allah'ı sevdiğiniz için ehli beytimi de benim sevgim için sevin. Yani Peygamber Efendimiz diyor ki beni seven ehli beytimi de sevsin. Geçiyoruz diğer sayfaya. Türk milleti Hazreti Peygamber'e olan sevgisinin bir göstergesi olarak onun ehli beytine de her zaman sevgi ve saygı göstermiştir. Ehli beyti sevmeyi Allah Resulü'nü sevmenin bir gereği olarak görmüşlerdir. Çocuklarına Hazreti Peygamber'in isimleriyle birlikte Ahmet, Mehmet, Mustafa ile birlikte Ehli Beyt'ten olan Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin'in isimlerini de koymuşlardır. Öyle değil mi? Toplumumuza baktığımızda Ali, Fatıma, Hasan, Hüseyin isimlerini de koyuyoruz. Bunlar ne? Peygamber Efendimiz'i sevmemiz, onu sevdiğimiz için Ehli Beyt'ini de sevmemiz, bunun sevgisini göstermek için de çocuklarımıza bu isimleri koyuyoruz.
Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere Seyit, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere Şerif denilmiştir. Bunların da altını çizin. Hasan'ın soyundan gelenlere Seyit, Hüseyin'in soyundan gelenlere Şerif denilmiştir.
Hocam.
Efendim?
Hocam hatta Seyyid Harun Veli Hazretleri'nin de peygamber soyundan geldiğini biliyoruz. Onun başında da Seyit var mesela.
Evet. Devam ediyorum. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'nın çocukları Hasan, Hüseyin, Zeynep, Ümmü Gülsüm, Muhsin. Aslında Ehl-i Beyt deyilince aklımıza bunlar da aslında Ehl-i Beyt'in içine giriyorlar. Peygamber Efendimizin eşleri de Ehl-i Beyt'in içine giriyor. Ama size soruda sadece bu dört ismi verecekler. Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin. Diğer Zeynep, Ümmü Gülsüm, Muhsin'i ya da peygamberin eşlerini vermeyecekler. Verirlerse de biz onları yanlış kabul etmek zorundayız. Çünkü az önce okuduğumuz hadise göre dizlerindeki Hasan ve Hüseyin bir koluna attığı Ali, bir koluna attığı Fatıma ile bu dördünü kastediyordu, değil mi? Elimizdeki en net bilgi bu olduğu için size de sorularda sadece bu dört ismi zikredecek. Size desek Hazreti Hatice Ehl-i Beyt'tendir diye sorduğunda biz bunu yanlış kabul etmek zorundayız. Aslında ev halkı deyince eşleri, bütün çocukları ya da bütün torunları içine giriyor ama biz bunu soru gereği yanlış sayacağız, yanlış kabul edeceğiz. Bilginiz olsun. Sevgi ve hoşgörüsüyle tanınan Anadolu'nun büyük şairi Yunus Emre'nin bir şiirindeki gibi Ehl-i Beyt'le ilgili dörtlük şöyledir. Yedikleri arpa darı tanesi, Habibullah imiş onun babası, odur Hasan Hüseyin'in anası, yeşil berat ile gelir Fatıma. Değil mi? Fatıma'nın babası Habibullah'mış. Hasan Hüseyin'in annesi Fatıma'ymış. Burada da bir hat sanatımız var. Burada da